Sen. O yazan diyor mesela. Aa. Faysal, ne de kurtaracak diyor ben. Oyna biraz. Oh. Oh. Ey zincir ver, zincir ver, zincir. İyi bak bana. İşabet ne yaparım biz sana. O girifte gel sen.
Maşallah.
Tamam var otur peşin bacasına.
Mehmet Zeki, mandanın fiyatı nedir? Satılık mı?
Kanki manda satılık değil. Mandayı yeni aldık. elli bin liraya aldık mandayı.
elli bin liraya aldın.
elli bin liraya aldık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Öndeki danayı da yeni aldık. Onu da yetmiş bin liraya aldık. Şey onu yet pardon özür dilerim. Özür dilerim.
Böyle böyle.
Onu yetmiş aldık. Öndeki danayı altmış aldık, mandayı elli aldık.
Eri serkeş, eri Mehmet Zeki, böyle.
O da o da kırmızı vuruyor, o da kırmızı vuruyor. O da vuruyor. O da
Ahmet kameraya çekiyor lan. Buna bak, vurmayan danayı vuruyor diye korkuttum. Burada inek var ki yok ha.
Mehmet Zeki, bu ne kadar alındı?
Sanki o alınmadı, o bizim öbür çiftliğimizden geldi.
Tamam.
Bunun ayağı ağrıyordu. Faysal o siyah ufak danaya getir adamın arasına.
Elim elime. Kardeşim bu adamın danasını satmak için uğraş.
Arkadaşlar bunlar da Botan'ın aldığı hayvanlar. Biri kaçtı. Gördünüz. Bunları da Botan'ın oraya indireceğiz nasip olursa birazdan. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Eskişehir Sevinç Köyü'ndeyiz.
Merhaba Sadullah, hoş geldin.
Hoş bulduk Mehmet Zeki. Arkadaşlar burası Mem Oğulları Hayvancılık. Bu taraf manda, bu taraf düve.
Düve.
Mehmet Zeki, genel çiftliğin bir tanıtımını alalım senden. Kaç hayvan var?
Çiftliğimizde şu anda beş yüz hayvan var.
Hı hı.
Hayvan kapasitesini bayağı düşürdük. Normalde iki bin başa kadar hayvan bakıyorduk. Şu anda beş yüz hayvanla beş yüz kapasiteye ilerliyoruz.
Bu sene böyle mi gidecek, dolacak mı yoksa kurbanlıklar?
Vallahi şu anda görünüş böyle, bu şeyde devam edeceğiz. Çünkü fiyatlar çok pahalı. Ne alınıyor ne satılıyor.
Hı hı.
Alıcı rahatsız, satıcı memnun değil. Yani bilmiyorum, sonumuz hayır olsun, hiç hayra gitmiyor sonumuz.
Mandalar var burada.
Evet, mandalar var.
Kaç tane toplamda manda?
Burada yirmi tane var. Normalde iki yüz tane mandamız var. Öbür mandalarımız Alp'taki besi çiftliğimizde.
Hı hı.
Bunları burada besiye çektik. Yılbaşında ikinci ayda falan bunları keseceğiz. Sucuğa göndereceğiz.
Bunları ben çok fazla görmedim manda olayını. Bu nasıl oluyor? Kesime gidip eti mi alınıyor, sucuk mu yapılıyor?
Tabii ki abi, ete normal dana gibi karkas kesiliyor. Çoğunluk sucuğa gider, üretime gider.
Hmm.
Başka ne türlü faydası oluyor bunun? Süt falan sağlıyor musunuz?
Tabii ki sütünü sağlıyoruz mesela ama bir mandanın verdiği maksimum dört kilo süttür.
Hmm.
Öyle inek gibi on beş yirmi kilo süt vermez. dört kilo süt verir. Ama sütü çok değerlidir. Her yerde de bulunmaz sütü kolay kolay.
Fiyatı ne kadar?
Sütünün kilosu elli liradan satıyorum.
elli liradan. Hay maşallah, güzel para.
Evet tabii.
elli T L.
Bunlar da besili düvelerimiz.
Bu sene kurban mı olacak bunlar?
Yo, bunlar da yılbaşına bıçak.
Bunlar da kesime gidiyor.
Tabii tabii yılbaşına bunlar da bıçağa gidecek.
Burada kurbanlık kesimi oluyor mu?
Yo, biz kurbanlık kesimi yapmıyoruz. Yan tarafta da besi danalarımız var.
Tamam.
Simental besi danalarımız.
Onlara da bakalım birazdan. Şu an satışta olan hayvanın var mı?
Şu anda satışta olan hayvanım yok.
Şu an topladım, besiye çektim.
Tabii tabii topladık, besiye çektik şu anda.
Bunlar kesime gidecek nasip olursa. Arkadaşlar Mehmet Zeki'nin boyu da iki metreye yakın, kadraja sığmıyor. Ben biraz aşağıda kaldım. iki metreden uzun herhalde.
Boltan arkadaşımız da çiftliğimize hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Botan Karatay Bey'le
Merhaba abi. Merhaba abi. Hoş geldin. Şöyle yan taraftaki istersen danalara bakalım.
bakalım. Bunlar da mı yine aynı şekilde kesime gidecek?
Tabii tabii bunlar da üçüncü ayda bıçak.
Üçüncü ayda.
Hızlı bir şekilde besi yapıyoruz biz.
Arkadaşlar Mehmet Zeki'nin çok güzel bir çiftliği var. Sormak istedikleriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz.
Tabii ki.
Merak ettiğiniz şeyler. Bir dahaki geldiğimizde de detaylı çekim yapabiliriz.
Faysal kaç kilo veriyor şu an hayvanlara? Kurye? Kaç?
Beş kilo.
beş kilo.
Evet.
Silaç?
Sabah beş, akşam beş mi?
Salat bir ton.
Silaj bir ton.
Evet.
yüz tane hayvana bir ton silaj. Sabah.
Günde bir ton sılaj gidiyor.
Tabii hayır hayır yüz otuz tane yok.
Bir makine bir ton.
yüz otuz, yüz otuz tane bir ton silaj veriyoruz.
Hmm.
Bir on üç çuval.
Yem kaç çuval gidiyor? on üç çuval yem gidiyor.
Evet.
Tabii.
Balya stoğun nasıl bu sene? Kaç tane aldın?
Balya stoğumuz yok. Bu sene bin, bin yüz ton, bin iki yüz ton balya aldık bu sene.
bin iki yüz ton.
Evet.
Büyük balyalardan değil mi?
Tabii ki büyük balyalardan. Yemde Ertemler yem kullanıyoruz.
Gel yemi çek.
Ona da bakalım.
Gel. Gel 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 gel. Yemi çek.
Ne vardır bunun içinde?
Ne yok ki?
Yem, balya, silaç, küspe, buğday, buğday silajı, sonra başka arpa.
Hı hı.
Anladın mı? Evet, çöp bilmem anladın mı?
Maya atıyor mu?
Hayır, maya kullanmıyorum ben.
Tuz.
Tuz da kullanmıyorum.
Hayat.
Kaya tuzu veriyorum mesela.
Kaya tuzu. Ha, yalama taşı.
Şurada kaya, yalan taşları burada.
Yeme bakalım.
Tabii.
Ertemler yem. Protein kaç bunun?
Ee, on sekiz protein var. Faysal şunu ağzına açsana bir.
on sekiz protein.
Tabii, aç ağzını.
Memnun musun yemden?
Oo, yemden çok memnunum.
Eskişehir'de satışı var mı?
Eski satış yok. Bayisi benim Eskişehir'de. Satış bayisi benim yemin.
İsteyenler olursa buradan ulaşabilirler sana.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Eskişehir ve çevresinde.
Bu da bizim yemimiz, Ertemler yem.
on sekiz protein.
Tabii.
Nakliye var mı?
Nakliye var. Kendi nakliye aracımızla.
Eskişehir çevresine dağıtım yapabilirsin.
Tabii tabii tabii. Eski köylerine.
Arkadaşlar telefon numarası da var. Onu da yakından çekeyim. Memoğulları Hayvancılık. Buradan ulaşabilirsiniz uygun bir vakitte gündüz.
Tabii. Gece gündüz yedi yirmi dört sıkıntı yok.
Arayıp mesaj atarak. Gece gündüz.
Bayağı
Mehmet Zeki çok teşekkür ederiz.
Tabii ki ne demek.
İnşallah uygun vakitte gelip ya da bu hayvanları kesime götürürken tekrar bir geliriz.
İnşallah. İnşallah inşallah. Tabii. Burası da e, silaj çukuru ve küspe çukuru yan yana. Küspe ve silaj henüz çıkmadığı için şu an paketli şekilde aldık.
Hı hı.
Yarın kendi tarlalarımızı biçip stoğumuzu dolduracağız. Allah izin verirse.
Bir senelik stok olacak burada.
Tabii tabii ki. Bir senelik olmasa da gene de on ay falan gidiyor.
Kaç ton alır buralar? Hı hı.
Bu çukurun bin dört yüz ton alıyor. İki çukurun bin dört yüz, bin dört yüz, iki bin sekiz yüz ton alıyor.
Hiç dışarıdan almadan kendi tarlandan mı?
Yok, kendi tarlalarımı yetiştiremiyorum tabii ki.
Hmm.
Dışarıdan da ekstra takviye alıyorum. Mesela şu anda dışarıdan ekstra takviye aldım. Bir elli ton kadar dışarıdan ekstra takviye aldım.
Evet. Az önce tırdan indi.
Evet.
Mehmet Zeki, hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Otan Bey, hayırlı işler, hayırlı günler.